Bu videomda antioksidan beslenme nasıl yapılır, hangi besinler daha fazla antioksidan içerir ve özellikle kimler antioksidan beslenmelidir bunlardan bahsediyorum. Antioksidan ne demek? Antioksidanlar ne işe yarar? Önceki videolarımda ayrıntılı olarak bahsetmiştim. Burada da özetlemek gerekirse antioksidanlar aslında en temel anlamda hücrelerimiz için bir pas sökücü işlevi görürler. Nasıl ki havayla oksitlendiği zaman demir paslanıyorsa bizim de vücudumuzda reaktif oksijen türleri dediğimiz belli başlı maddeler birikmeye başladığı zaman aynı bu demir gibi paslanmaya ve oksitlenmeye başlıyor. İşte antioksidan dediğimiz maddeler de tam olarak burada devreye giriyor. Bu oksitlenmeye yol açan maddeleri aynı bir pas sökücü gibi etkisiz hale getiriyor ve temizliyor. Vücudumuzda serbest radikal dediğimiz bu maddelerle antioksidanlar arasında bir denge söz konusu olmalı. Bu denge yetersiz kaldığı zaman, yani antioksidanlar düşük seviyede ve bu serbest radikaller vücutta çok fazla arttığı zaman hücrelerimizin D N A'sına, yağlarına, proteinine zarar veriyor ve bu durumda elliden fazla kronik hastalık için bir zemin hazırlamış oluyor. Mesela erken yaşlanma ve cilt kırışıklıkları, katarakt gibi göz sağlığı problemleri, diyabet, alzaymır gibi hastalıklar, kalp damar hastalıkları hep bu antioksidan yetersizliği ile ilişkili hastalıklardır. Ayrıca bağırsaklarımıza ikinci beyin dendiğini birçoğumuz duymuşuzdur. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki antioksidanlardan zengin beslenme bağırsaklarımızda iyi bakteri türlerini arttırırken kötü bakteri türlerini de azaltıyor. Yani özetle kimler antioksidan beslenmeli sorusunun cevabı aslında herkes. Çünkü hepimizin hücrelerinin bakıma ihtiyacı var. Peki o zaman antioksidan beslenme dediğimiz şey tam olarak ne? Aslında biz antioksidan dediğimiz zaman çok geniş bir sağlık terimi kullanmış oluyoruz. Bu antioksidan teriminin çatısı altında antioksidan vitaminler, A vitamini, C vitamini, E vitamini gibi antioksidan mineraller, çinko, selenyum gibi vücutta üretilen bir takım antioksidan enzimler gibi bitkilerin yapısında doğal olarak bulunan karoten, flavonoid çeşitleri, koenzim Q on, melatonin gibi vücutta üretilen ya da takviyeler yoluyla da alabildiğimiz bir takım maddeler, aslında bunların hepsi antioksidan çatısı altında toplanıyor. Yani biz antioksidan dediğimiz zaman tek bir çeşit meyve, sebze ya da bir çeşit vitamin kastetmiyoruz. Çok fazla, çok geniş bir pencereyi kastediyoruz. Yani antioksidan kavramını tek bir madde ya da tek bir yiyecek olarak düşünmek yanlış. Bu noktada sıkça karşılaştığımız ikinci yanlış anlaşılma ise Bir sebze ya da meyvenin antioksidan miktarı yüksekse o faydalı, diğerleri faydasız şeklinde düşünmek. Mesela pırasanın antioksidan değeri mor lahana gibi yüksek değildir. Ancak bu onu faydasız bir sebze yapmıyor. Prebiyotik özellik göstermesi, içerdiği farklı sülfürlü bileşenler ile aslında antioksidanların yaptığı işi farklı yollardan o da gerçekleştirmiş oluyor. Yani sadece antioksidan bir takviye alayım yeter gözüyle bakmak yerine bu noktada çeşitliliğe biraz daha öncelik vermek daha önemli. Peki antioksidan ağırlıklı beslenmek istiyorum diyen biri öncelikle beslenmesinde ne yapmalı? Aslında ilk kural çok basit. Beslenmesinde bitkisel ağırlıklı beslenmeli. Çünkü antioksidan kapasitesi yüksek gıdalara baktığımızda yüzde yetmiş beşini bitkisel gıdalar oluşturuyor. Bitkisel gıdalardan kastımız da sebze meyveler, baharatlar, çiğ kuru yemişler, kuru baklagiller, çay, kahve, kakao gibi gıdalardır. Günlük almamız gereken antioksidan miktarına baktığımız zaman üç bin ila beş bin arasında değişmektedir. Ancak beslenmenizde bitkisel gıdalar çok az yer kaplıyorsa bu miktarlara ulaşmanız çok zor olabilir. Mesela şöyle bir gün düşünelim. Kahvaltıda yumurta, peynir, ekmek yedim. Öğlen yoğurt yedim. Akşam da et sote, bulgur pilavı ve yanında da turşu yedim. Aslında baktığım zaman hiç işte paketli gıda, fast food tüketmedim ya da işte protein ağırlıklı beslendim. Sonuç olarak sağlıklı beslendiğimi düşünebilirim. Yani bu örnekte de gördüğümüz gibi beslenmek ve hücrelerimizi beslemek arasında çok büyük bir fark var. Antioksidandan zengin beslenmek isteyen birinin ise çok fazla kafasını karıştırmadan ilk yapacağı şey beslenmesinde biraz daha bitkisel gıdaları arttırmak olmalı. Bitkisel gıdalardan en yüksek antioksidan değerine sahip grup baharatlardır. Özellikle yüz gram için antioksidan kapasitesine baktığımızda karanfil ve sumağın orak değeri üç yüz binlerdedir. Bunlar dışında özellikle tarçın, biberiye, kekik antioksidan kapasitesi çok yüksek baharatlardır. Mesela salatalarımıza sumak eklemek, meyve yerken üzerine tarçın serpmek zaten antioksidan etkili olan işte sebze, meyve gibi gıdaların antioksidan kapasitesini daha da arttıracaktır. Yani beslenmenizde sadece bu baharatları da değil, genel olarak baharat tüketimini arttırmak antioksidan beslenme için önemlidir. Antioksidan beslenmede meyve sebzeler söz konusu olduğunda özellikle kırmızı mor renkteki meyve sebzelerin antioksidan değerleri genelde daha yüksektir. Antioksidan meyve denince ilk olarak aklımıza berry ailesine ait meyveler gelir. Bu meyveler genellikle çalı formunda kırmızı mor renkteki meyvelerdir. Goji berry, yabanmersini, karadut, ahududu, aronya, kremberi gibi ya da işte çilek gibi meyveler berry ailesine ait meyvelerdir. Berry ailesine ait meyvelerden de daha fazla antioksidan içeren bir diğer meyve erik, özellikle de kuru eriktir. Kuru erik yaban mersininin iki katı kadar antioksidan kapasiteye sahiptir. Yine kırmızı ve mor rengin baskın olduğu üzüm, nar, kiraz, vişne gibi meyveler de antioksidan değeri yüksek meyvelerdendir. Ayrıca biz genelde meyvelerin suyunu içmek yerine kendisini yiyin desek de pek çok çalışmada nar suyunun kalp dostu bir besin olduğu vurgulanır. Bir bardak nar suyun antioksidan kapasitesi bir bardak yeşil çayın üç katı kadardır. Sebzelere baktığımızda miktar olarak en fazla antioksidan içerenler enginar, ıspanak, kırmızı lahana, kırmızı turp, havuç gibi sebzelerdir. Antioksidan denince sadece sebze meyve gibi düşünsek de kuru baklagiller de yüksek antioksidan kapasitesine sahiptir. Tüm fasulye türleri siyahından kırmızısına, börülceden Meksika fasulyesine kadar beraberinde mercimek türleri de yüksek miktarda antioksidan içerir. Kuru baklagillerden antioksidan almanın en güzel yanı miktar olarak tüketimi çok rahattır. Mesela tarçının antioksidan kapasitesinin çok yüksek olduğundan bahsettik ama yüz gram kadar tüketmek hem mümkün değil, mümkün olsa bile karaciğerimiz için toksik etki yaratır. Bu yüzden antioksidandan zengin beslenmek istiyorsanız beslenmenizde kuru baklagilleri haftada iki üç gün olacak şekilde arttırmaya özen gösterin. Kuru yemişler içerisinde antioksidan özelliğiyle ön plana çıkanlar ceviz ve fındıktır. Hatta fındığın dışındaki kahverengi zar bile antioksidan yönünden zengindir. Antioksidan içeceklere baktığımızda özellikle Türk toplumunun antioksidan kapasitesini arttıran en önemli içecek çaydır. Aslında sadece yeşil çay faydalı gibi düşünsek de siyah çay, yeşil çay ve beyaz çayın hepsinin kökeni ortak bitkidir. Bunların sadece işlenme seviyeleri farklı olduğu için antioksidan miktarları birbirinden farklıdır. En az işlenmiş olan beyaz çay olduğu için beyaz çayın antioksidan kapasitesi yeşil çaydan daha fazlayken yeşil çayınki siyah çaydan daha fazladır. Ancak siyah çay tükettiğimizde de yine antioksidan kapasitemize katkıda bulunmuş oluruz. Çay gibi kahve de iyi bir antioksidan içecektir. Batı diyetiyle beslenen toplumların antioksidan kapasitesinin yüzde yetmiş dokuzunu kahve oluşturur. Ancak bu antioksidan kapasite tabii ki belli kahveler için geçerli. Örneğin granül kahve ya da işte çözülebilir kahve olarak geçen kahveler çok yoğun şekilde işlendiği için artık kavrulmaktan granül kahveler dışında süt tozuyla, kremalarla hazırlanmış kahveler de antioksidan açısından zengin değildir. Antioksidan kahve biraz daha az ve orta derecede kavrulmuş Türk kahvesi, filtre kahve, espresso, americano gibi az işlenmiş kahvelerdir. Yani çay, kahve, demin bahsettiğimiz nar suyu ya da evde kendinizin de hazırlayabileceği renkli sebzeler ve az Meyveyle hazırlanmış smoothie'lerde antioksidan kapasitemizi arttırma noktasında önemlidir. Antioksidan besinlerin sonuncusu olarak kakao ve bitter çikolata var. Kakao içeriğinde çok fazla bitkisel bileşen bulunan aslında çok faydalı bir besindir. Ancak bu noktada da yine işlenme şekli devreye giriyor. Bu şekilde çok koyu, çok kavrulmuş kakaonun antioksidan değeri düşüktür. Kakaodaki antioksidanlardan faydalanmak için biraz daha az işlenmiş, az kavrulmuş, ham kakao dediğimiz daha açık renkteki kakaolara yönelmek daha faydalı olur. Bunun dışında yapılan çalışmalar da gösteriyor ki yüzde yetmiş ve üzeri kakao içeren bitter çikolataların antioksidan kapasitesi sütlü bir çikolatanın beş katı kadar. Yani aslında güvenilir bir kakao ve bitter çikolatada antioksidan beslenmede yeri olan besinlerdir. Bunlar dışında piyasada da sıklıkla karşılaştığımız koenzim Q on, alfa lipoik asit, melatonin gibi takviyeler de antioksidan takviyelerden bazıları. Bu videomda antioksidan kapasitesi yüksek olan besinlerden bahsettim. Ama videonun başında da söylediğim gibi sadece bu yüksek olanlara odaklanmak yerine biraz daha beslenmede bitkisel kaynakları arttırmak ve renk çeşitliliğine yönelmek antioksidan çeşitliliği anlamında size daha çok fayda sağlayacaktır. Unutmamak gerekir ki videonun başında da söylediğim gibi vücuttaki bu serbest radikallerle antioksidanlar arasında sürekli bir denge olmalı. Ve bu denge aslında günlük bazda bile değişkenlik gösterebiliyor. Mesela bu konuda yapılmış çalışmaların birinde günlük olarak stres seviyesi artmış kişilerin bir gün sonra derilerindeki antioksidanlara bakıldığı zaman antioksidan seviyelerinin bir günde bile düştüğü görülmüş. Vücutta serbest radikal dediğimiz bu paslandırma özelliği olan maddelerin artışına neden olan pek çok faktör var. İşte sigara, alkol kullanımı, kötü beslenme, kan şekeri yüksekliği, stres, az uyku, radyasyon, güneş ışınları gibi çok fazla etken bu oluşumlara neden oluyor ve aslında biz bu oluşumdan kaçınamıyoruz. Ancak beslenmemizde bu şekilde antioksidanları arttırdığımız zaman en azından dengeleme noktasında çok önemli bir adım atmış oluyoruz. Antioksidanlar ve antioksidan beslenme hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi, beslenme ve sağlık alanında gelecek yeni videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.